İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Adana, Antalya, Aydın, Burdur, Bursa, Bolu, Denizli, Diyarbakır, Düzce, Gaziantep, Hatay, Kahramanmaraş, Kırklareli, Kırıkkale, Kırşehir, Mersin, İstanbul, İzmir, Samsun, Şanlıurfa, Trabzon ve Yozgat olmak üzere 22 ilde son 3 hafta içinde DEAŞ'a yönelik Gürz 31, 32, 33 operasyonları düzenlendi. Jandarma Genel Komutanlığı Terörle Mücadele Daire Başkanlığı Koordinasyonunda İl Jandarma Komutanlığı kararınca düzenlenen operasyonlarda yakalanan şüphelilerin terör örgütüne üye olmak, terör örgütüne yardım ve yataklık etmek, terör örgütüne finans sağlamak ve sosyal medya hesapları üzerinden terör örgütü propagandası yapmak suçları işledikleri tespit edildi. Operasyonlarda 182 şüpheli yakalanarak 43'ü tutuklandı. 24'ü hakkında ise adli kontrol kararı verildi. Diğer şüphelilerin ise işlemleri devam ediyor. Ayrıca operasyonlar sonucu çok sayıda örgütsel doküman ve dijital materyal ele geçirildi.